Evet, selamlar arkadaşlar hepinize, merhabalar hepinize, selamlar. Yeni bir e, modern şey modern marş diyorum yani, onun videosunu çekeceğim de. Yeni bir War Thunder Mobile videosu da birlikteyiz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Arkadaşlar ben de birkaç günden beri video atmadım ama e, şöyle yeni bir War Thunder Mobile'den yeni haberler var. Jetler geliyor. E, hemen şöyle bir haberleri okuyalım. Şimdi sezon yok, bu değil. Zaten yeni araçları biz gördük. T seksen U var, bunlar var. Tamam, neyse. Şimdi kolektör, yani yeni bir aslında e, çekiliş paketi geldi diyelim. Bunlar altınla, işte e, kurt parası diyeyim onu, platinum paralarla, bir de e, oyun içi parayla, yani oyun içi normal dolar, yani gümüşle çekilebilir, gümüş diyeyim ona da. Bunların isimleri vardı. Çok, çok da şey değil ama aslında önemli olan bu. Şimdi jet kanatlı kırlangıç diyor. Bunlar bakın şimdi şöyle, bunlar çekilişler var burada. Paket kutular var. Bunu aynı bizim e, M V T Tank Battles'çılar, işte Modern Warfare, hepsi bunu bilir. Aslında mantık hep aynı burada. İşte belli bir şey yapıyorum. Kutudan yeni değerli ürünler çıkıyor. Onlara bakarsınız. Burada kutuda mouse falan da var burada. Ama tabii bendeki mouse nadir. Buradaki premium e, mouse gibi görünüyor. Bunlar arasında bir fark var mı bilmiyorum. Çok inceleme fırsatım olmadı açıkçası. Bunlar hep birlikte daha sonra bakarız. Şimdi asıl burada jet çağı başladı olarak geçiyor. Selamlar pilotlar. Devrim niteliğinde olan değişiklikler gökyüzüne geliyor ve oyunun ilk jet uçağını uçuruyoruz diyor. Ee, şimdi ilk jet uçağı gel, yani bunu tarihsel olarak bu şekilde yazmış. Şimdi Almanya e, şimdi aşağıda bunu her ulusun araştırma dalında yeni uçakların listesi bulunmaktadır diyor. E, seviye dokuza doğru ilerliyorlar. Bunlar seviye sekiz ve seviye dokuz. Şimdi bunlar hepsi Alman, yani pardon Alman, Japon, Rus, e, Amerikan ağaçlarına yeni uçaklar geliyor arkadaşlar. Bunlar erken jetleri tanıtacak olarak geçiyor. Her ulusun seviye sekiz ve dokuz ağaç olarak gelecek bunlar. Bakalım nasıl olacak, ben de sizin gibi merak ediyorum. Mer-, Merkava, Merkava üç B modifikasyonu var. Bu da diğer şeyde gelecek herhalde. E, pakette gelecek ya da ağaca mı gelecek bilmiyorum. Bir okuyalım bakalım şuraya ne diyor. Yakıtında diyor. Güçlü yönleri varmış. Tamam. Premium var. Yok, düz bak. Ağaçta gelecek herhalde. Ağaçta mı gelecek? Çekilişte mi gelecek mi? Çok okumadım ben burayı için. Yalan da söylemeyeyim şimdi size. Yani yalan da söylemek istemiyorum. Premium versiyonu e, hmm, premium versiyonu da olacakmış. Tamam, neyse, bunları daha sonra geldiği zaman bakarız. Şimdi ben bunları ben hani ağaç diyorum. Şey çıkıyor, ne o? Çekiliş, e, etkinlik çıkıyor. Etkinlik diyorum, başka bir şey çıkıyor. Hepsine, hepsine gelince zaman bakacağız. Ama ben şöyle bir göz gezdireyim biraz. Hmm. Tamam. Alternatif kontrol sistemi var. onun yirmi beş güncellemesi. Bunu inceleyeceğim. Bunu ben de merak ediyorum. Hız kontrolü sırası hız kontrolü tankın kontrolü daha duyarlı hale getirir. Evet, lazımdı zaten bunlar.
Benim burada hepsini geçtim. En merak ettiğim şey şu. Jetler nasıl olacak bu oyunda? Normalde e, tanklarla oynarken e, biliyorsunuz jetlere geçtiğimizde jetlere geçebiliyoruz orada. Jet uçakları var. Benzerleri vardı. Bakalım düz oyunda hava tarafına geldiği zaman neler olacak? Şimdi ben bazı şeyler aldım. Çekilişleri hep birlikte yapalım. Bir pasın çekilişini yapalım. Tamam, yirmi beş e, puan şey verdin, kupon verdin aslında bize. Şimdi kuponlardan şöyle bir şey var. Ben de bir e, buraya iki tane anahtar geldi. Ama ben şunu önce şunu bir çekmek istiyorum ben. Bakalım şu beş tanesini şurada bir yiyelim. Anahtar falan çıkarsa da güzel olur. üç yüz mü? Hadi be, P R'ye mi geldin? altmışa mı geldin? Tamam, güzel. altmış altın verdin. üç yüz verse de güzel olurdu bize. Tamam. Ya bunlara gerek yok. Bunları ben açınca kadar ömür geçer bunlara. Ben şablon ara, pek şablon almak istemiyorum açıkçası. Devam edelim. Ha, gümüş gelsin. Gümüş daha lazım bize. Tamam. Hadi çekelim. Hadi be, P R sekiz yüz seksen beş geldi. Neyse bakalım. Yani dolar yavaş yavaş diyeyim. Çok bakalım ne kadar uzun uzun yıllar sürer ama. Hı, tamam, yüz otuz tamam, güzel. O da iyi. Bunu da aldık, cebe koyduk. Şimdi iki tane anahtarımız var. Çekelim bakalım anahtarla. Belki gemi çıkar. Hadi be, lakap çerçevesi mi çıktı? Neyse, sorun yok. İki tane tank çıktı. Modern tank. M S Type on ikinin bize Neo kamuflajı çıktı. Ee, çok bir şey çıkmadı. Yani zaten aslında biz buradan P R on bir, on bir üç yüz elli ikiyi çıkardık da onu çıkarmadık. Neyse, nasip değilmiş diyelim. Tamam, altınlar geldi. Şöyle şu pakete bakalım. Burada ne oldu? Hmm, İngiliz ağacında şuna kamuflaj geldi. Tam bizde zaten bu gemi var da yani düz olarak var. Tamam, özelleştirme diyelim. Artık senin kamuflajın var. Uygulayalım. Yani aynı premium'a yaklaştın sen ama premium değilsin tabii ki daha. Ama yine de geliri falan, yani gelir falan iş yapmaz. Normal bir gelir sistemi var ama altın gelmiyor. Çünkü premium değil bu. Ama sıkıntı yok. Bir de lakap çerçevelerine bakalım. Ben de bir tanklı bir uçakta çıkmıştı. Çift tank mı çıktı? Tamam, tanklı uçak dursun ya. Yani böyle böyle de güzel bu. Sorun yok. Şimdi arkadaşlar şöyle şuna bir geçelim. E, gemilerden. E, ben şimdi H M S bunu değil de ilk önce yani paket olarak gelmiş olan gemiyi ben aldım.
Ee, H M S'nin nerede bu versiyon acaba? Evet, H M S Tiger. üç seviye bu gemi. Yani bu gemi premium bir gemi aslında ama ben asıl hani bunu biraz hani haber haber videosu gibi haberleri duyurmak için aslında dediğim gibi jetler gelecek. Bir bakalım. Bir de şunu mağazaya gidelim. Bir de çekilişi altınımız var şu an. Altın, altına bir belki paket alabilirsek bir onu almaya çalışalım. Bunu bakalım neredeydi? Mağazaya gideceğiz. Ee, mağaza bir saniye. Hmm, şuna mağazaya gidelim. Evet, oyun içi mağaza. Şimdi şurada beş yüz doksan var. Onu zaten çektim ben. sekiz yüz yetmiş var. Hay be, yetmiyor mu? Taslak dosyası. Onda da benim. Aslında şu geminin taslak dosyalarını alsak güzel olacak. Şunu, e, şu gemi değil de Amerikan gemisi Bay, e, Bainbridge'in bende bir e, kırk yedi tane falan taslak dosyası kaldı. Onları da zaten zamanında zaman toplarım ben. Onu da bu şekilde buraya bizim e, artık bizim donanmaya dahil etmiş olacağız. Onun haricinde bakalım Bismarck'ı zaten yavaş yavaş kasıyorum. Artık çok fazla eskisi gibi çok hızlı gitmiyorum. Çünkü Bismarck'ı alsam da çok fazla hayatımda bir şey değişmeyecek. Sebebi şu, füzeli gemilere giriyor. Füzeli gemilere girmesi hiç iyi olmuyor. Biz şöyle bir H M S Tiger'ı bir oynayalım. Bakalım H M S Tiger bize neler sunuyor. Yani böyle güncel haberlere bakmış olduk. Çekiliş olsa bir turda şey çekecek ama altına belki diğer el bir çekilişini yaparız ama onun e, asıl şurada <clears throat> yani oynayan arkadaşlar için söyleyeyim ya da yani abi biz gireceğiz çıkacağız ama elimizde hani bazı e, nasıl diyeyim hani altın falan çok fazla var abi deneyelim mi şu ganimet kısmını derseniz ben derim ki denemek isterseniz tabii ki deneyin. Bir yenileme diyelim bakalım bunu e, bunu alabiliyoruz mu? Yok. Hmm. Mesela altına platinyumla altın alınmıyor. Altın normalde sadece bunlarla alınabiliyor. sekiz yüz yetmiş, beş yüz doksan, on bir bin. sekiz yüz yetmiş olsaydı güzel olurdu. Bir, bir tanesini çekerdik belki. Belki çıkabilirdi. Burada en yüksek geminin hangisi var? Şansen var değil mi? Şansen füze gemisi mi? Füze gemisi abi bu şeye girer altı seviye. Başka ne var burada? P R dokuz yüz elli altı var. Güzel gemiler ama bunlar işte füzeli gemi. Yani füzeli gemilere girdiğiniz zaman şöyle karşıdakiler sizi durmadan füze yağdırıyorlar. Desperado da çıkmış bize. Serseri çıkmış sanki çok da şey ne o? Burada ne var? Gerilla mı bu? Bu da gerilla. Bu yıkıcı. Evet. Hmm. Onun haricinde başka çok fazla bir şey yok. Ben asıl şunları kullanmaya devam edeyim. Şöyle bir H M S Tiger'a bakalım. üç seviye olduğuna aldanmayın. E, D P S'i falan fazla bir gemi. Bu arada torpidoları falan iyi bir, iyi bir hasara sahip. E, kendi alanında güzel bir gemi diyebiliriz. Şöyle bir savaşa girelim. Bir oynayalım. Ondan sonra bakalım. Asıl ben güncellemeden sonra ben de şeyi bekliyorum. Sizler gibi. Ne o? Ee, hmm, söyleyemedim.
Hmm. Asıl bu oyuna gelecek jetler kısmını ben çok merak ediyorum. Ben dedim ki bombardıman uçağı oynamıştım. Avcı uçaklarım da var orada sekiz seviye falan ama bakacağız. Hepsini bir görelim. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Şöyle bir oyuna girelim. Bir H M S Tiger'ımızı bir oynayalım. Bazen arkadaşlar oyun oyuna ben yarıdan katılıyorum. Yani bu niye oluyor? Yani bunu bilen arkadaşlar cevaplayabilir mi? Oyuna girmiş oluyor, oyun başlamış oluyor. Yani oyuna aslında oyuna o an, o an girdim ama oyun şu an devam eden bir oyuna giriyorum ben. Yani sanki diyorum ki acaba diyorum botların oyundan biz dahil olduktan sonra benim hani hesaptan bir bot oluşturup da oyuna atlıdan, yoksa ben mesela on dördüncü dakikada değil de on, on birinci dakikada giriyorum mesela maça. Bunlar yaşadım ben bunları. Yani oyunu bastım, oynamayı bastığımda on birinci dakikadan giriyorum ben. Ya dedim ki bizim hesaplardan bot atıyor oyuna. Biz de o bota hani dahil olurken o normal oyuncu olarak dahil olmuş oluyoruz. Hani bilmiyorum arkadaşlar, siz bunu bilen arkadaşlar varsa cevaplayabilirse çok sevinirim. Bu çünkü çok başıma bir iki defa geldi. Hatta üç defa geldi. Yalan söylemeyeyim şimdi. üç defa falan geldi. Çünkü on ikinci on birinci dakikada maç başlıyor. Ya diyorum ki maç zaten on dört on, on beş dakika. Total maç. Diyorum bu nasıl oluyor? Dedim bilen arkadaşlara bir sorayım. Şimdi gemiler karşıda. Şimdi dur bakalım gemi açıldı mı? Açıldı. Bu arada H M S Tiger'ın topları bir tık daha isabetli. Çünkü toplar biraz hızlı oluyor. Güzel. Hasar da iyi bu geminin. Şunları patlayayım. Biraz tamir edelim kendimizi. Silahsızlandırma verdik. Tamam. Oo, çok düşmanın karşısında kalmışız. Çok kalmışız karşıda. Biraz şu tepelerin arkasından torpidolardan kaçalım. Çünkü denizaltı geliyor. İyi torpido spawn'ı yapabilen bir gemi aslında. Yani kendine göre. Oraya ulaşırım bilmiyorum. Torpido menzillerini tam okumadım. Ama torpido spawn'ı çok iyi yapabiliyor. Benim paket gemisiydi bu. Sadece şeyle alınabiliyordu. Ne o? Kurt paralarıyla alınabiliyordu. Yani kurt parası diyorum. Platinum para onlar ama platinum kurtlar. Bunlar da kurt parası diyorum. Siz anlıyorsunuz zaten arkadaşlar. Oynayan arkadaşlar biliyor parayı. Oynayan arkadaşlar için şunu söyleyeyim. Modern Warship'ten oynayan arkadaşlar varsa art coin diyebiliriz. Yani bizim e, bunun art coin'leri. Bu onun art coin ama tabi sadece parayla alınabilen birim. İkinci topları bayağı hızlı doluyor bu arada. Bir de benden denizaltımız var. Çok güzel. Başımıza bela oldu.
İşte sorun da o ya, dibindekini vuramıyorsun yani. İyi vurduk da. Su altı bombalarını atsak ya alan hasarı verir mi su altı bombaları? Bakalım bir deneyelim. Çok verir mi bilmiyorum ama ben dönmeye çalışayım. Peki bu var. Çok güzel. Denizaltıların arasında kaldık. Çok güzel vurduk. Çok güzel vurduk ama torpidolar bize geliyor. Mayın döşüyor şu anda bu da. Ben torpidoları şöyle bir sallayayım. Tamir etmeyi deneyeyim. Süreyi uzatabildiğim kadar uzatacağım. Şu an mayınlıyor orayı ama nereye mayınlıyor bilmiyorum ki. Orayı mayınlıyor. Umarım oksijenim bitmiştir. Derine girdi değil mi? Evet, derine giriyor şu anda. Hadi bakalım. Umarım bizim e, su altı bombaları dolar da. Vallahi çok fena vurdu bize. Şey çok bakalım altımıza girecek mi? Herhalde girecek. Ben su altı bombalarını atmaya başlayayım. Ya bir tık daha hani üzerimize gelse orada atacaktım ama yapacak bir şey yok. Atacağız. Hasar verebildiğim kadar vereyim ben. İyi direndik çünkü. Evet, evet. Torpidolar artık bizim işimizi bitirdi. Ya umarım diğer gemilerde onu alırlar gibime geliyor. Ama biz hasarda zaten birinciyiz. Ee, yüz kırk iki bindeyiz. yüz altmış iki bin ama işte denizaltı maalesef bizi yedi bitirdi burada. Bir tur daha yapalım. Denizaltının böyle üstünden geçerken falan yapsaydık çok çok da avantajlı olurdu bize. Ama işte tabii denizaltıları biraz uzaktan oynuyorlar. Biz bakın Bismarck, Bismarck açma yolunda ilerliyoruz. Şu an dokuz bin. Yani premium olsa daha fazla gelirdi buna da. Şöyle şunu bir alalım. Tamam. Ödülleri almaya devam. Yavaş yavaş işte çok fazla para vesaire kasmıyorum ben. Zaten beni bile, biliyorsunuz yani eskisi gibi. Zaten birçok fazla gemi var elimde. Ama bu H M S de üst seviye için tam eğlenceli gemilerden birisiymiş. Birincisi Arizona var. Benim diğer gemimde oynadım. Ya benim bu alanda sevdiğim üç tane gemi var. Bir tanesi Arizona. Bak Arizona'nın üzerine gemi yok neredeyse. <clears throat> Bir de yeni H M S Tiger'ı sevdim. Zaten bu nadir gemi sınıfında. Burada mor. Bir de Graf Spee'yi de seviyorum. Graf Spee'nin de hem Modern Warship'te oynadığım için seviyorum. Hem birazcık da oradan geliyor. Hem de bu oyunda oynamayı seviyorum. Şöyle bir tur daha bakalım, bir H M S Tiger oynayalım. Ya da H M S Tiger değil de Dante Alighieri oynayalım. Bizim bu ikinci üç seviye ben de diğer önce önceki dönem pakete geldiği zaman almıştım.
Yani ben biraz donanma oynamayı daha çok seviyorum burada. Şimdi ona yani bir şey söyleyemem. Donanma oynamayı daha çok seviyorum. Bakalım, ben de sizler gibi aslında dediğim gibi yine de jetleri bekliyorum. Umarım jetler de güzel olur. Şimdi arkadaşlar maça girince tekrar başlatacağım videoyu. Evet, şimdi arkadaşlar girdik maça. Yani yüz F P S'lerde oynarken altmış F P S'e düşüyor. Kayıt anında ki F P S'ler çakılıyor biraz bende. Oyuncuları bekliyoruz. Bekleyelim bakalım. Bu da İtalyan gemisi. üç seviye sınıfında. Neyse başlasın, tekrar geri döneceğim. Süreyi uzatmak istemiyorum. Herhalde biri bağlanamadı arkadaşlar. Herhalde biri bağlanamadı. Ha, sesimiz yüzde yirmi ama umarım benim sesi bastırmıyordur. Şöyle bir oynayalım bakalım. Şimdi buradan mı gelecekler? Buradan mı gelecekler? Ama H M S Tiger'ın D P S'i bundan fazla. Yani bu da üst seviye. Bu da nadir bir gemi ama D P S'i bundan fazla bunun. Ama yani ben oyunda Arizona'nın yerine gemi tanımıyorum. Hani bu D P S konusunda, ikinci top konusunda, total toplar konusunda da Arizona'nın üstüne gelen gemi tanımadım daha. Yani pre, o sınıfla, yani üst seviye sınıfında. Arizona güzel gemi. Bu düştüğü için mi öldü? Öldüğü için mi düştü? Anlamadım. Ama neyse bakalım, bir tanesi ölmüş. Denizaltılar. üç yüz beş. Daha önceki videosunu çekmiştim ben. Hatta konuşma yerini arkadaşlar size söylemeyi söylememiştim ama onun, onun videosunu bir daha çekeceğim ben. Yani pardon, eklememişim. Yani ekleyeyim, eklemeyi unutmuşum herhalde. Ya da ben onu aslında ekleme şeyini koydum ama nedense yani CapCut'ım almamış benim orayı. Baktım ben video sadece oynanış videosu olarak kalmış. Tekrardan kusura onun da videosuna ayrı zamanda üç yüz beşin videosunu ya da Billfish var iki seviyede. Yine aynı onun, onun ayarında bir gemi, denizaltı daha var. Onu oynarız. O şekilde arkadaşlar hem, hem denizaltıları incelemiş oluruz. Çünkü denizaltı inceleme videosuydu o. Yani YouTube'a yükledim, baktım şey yok. Konuşma kısmı yok. Yani o taraf, o kısım eksik kalmış dedim ben dedim neyse dedim. Diğer dedim videoda tekrar yükledim. O şekilde telafi ederiz onu. Yani mesela Warspeed. Evet. Toplar biraz geç doluyordu arkadaşlar. Şey gibi değil mesela. Arizona'nın topları da güzel doluyordu. Kontaktım var. İyi vurdu.
Niye? Kımı gidiyor mu, duruyor mu? Ha, başkasına da takmış. Dönerken dönüş yönünüze dikkat edin. De oyun alanı çıkmayın çünkü durduk yere. Bazen ben şu size çok basıyorum ya. Evet, gemi yavaşladı. Kör atış yaptım ama bu torpido bizi vuracak mı? Geçtim önümüze. Sanırım geçti. Evet, yavaşladık orada, geçirdik önümüze. Tamam. Devam. Diğer videoyu bir denizaltıları çekelim bir, bir turda. Ondan sonra artık füzeli gemilere doğru geçelim. Ya Bismarck o yüzden çok kasmadım. Şimdi yani size yalan söyleyemem abi. Sen Bismarck çok istiyordun. Hani ne oldu? Ya füzeli gemiler var bende. Bak oynamaya giriyorum. Bakıyorum bir Bismarck bir Yamato. Ya abi bu gemilerin ona karşı hiçbir şansı yok ki. Ben bu gemileri alıyorum yani normal denizaltı sadece füze bir iki füzesi olan denizaltılar bile o gemileri alıyor. Yani o gemilerin yani bu o savaşlarda yeri yok. Ya sadece füzeli gemiler füzeli gemilere girsin. Çünkü yani öyle girdiği zaman olmuyor. Çok dengesiz bir oynanış sergiliyor. Evet. Evet. Kör atış yapıyorum ama tutabilirse evet bir tanesini iki tane vurdu. Aslında normalde gerçekte oradan vursanız yani bu toplarla hani oradan denizaltının e, kulesinden vursanız, çünkü kulesi dışarı çıkmış oluyor denizaltının. O kuleden vurduğunuzda zaten o denizaltı ölür. Yani o denizaltı parçalanır, su alır denizaltını. Şimdi denizaltına o kadar da yaklaşmayı çok cesaret edemiyorlar. Hele böyle bir savaş alanı ama tabii işte bir oyun olduğu için değil mi? Oyuna gerçek başka ilerliyor. Şimdi biz bir dönelim. İyi vurduk orada ama dönelim bakalım. Bakalım ne olacak. Ya bir tane denizaltı var burada ama bakalım, umarım başımıza bir oda o da iş açmaz. Buradan gelen ne? Kruvazör mü savaş gemisi mi? Savaş gemisi. Imperissa geliyor. Bunu patlattılar. Denizaltı almış olabilir onu. Yok yok. Savaş yapıyorlar burada. Şimdi bunun biraz görüş menzili dar. Çok kısa bir görüş, görüş alanına sahip. Yani düşmanı bir anda açamıyor. Yani bizim denizaltı çıktı bak piyasaya. Komple mi çıktı? Çok güzel.
Denizaltı için en tehlikeli an arkadaşlar. Komple deniz su üstüne çıktı. Oksijen bitti çünkü. Oksijen bitince hiçbir anlamı kalmaz. Aynı bizim Modern Warship'in ilk zamanları gibi. Hani şu anda oksijen takviyeleri geldi ama yani ne kadar da gelse yok. Yani biz bir geri doğru gidelim. Hadi geçelim buraya. Artık durmanın bir anlamı yok. Tabi bunlarla ben yüz elli yüz kırk bin yapıyor, yaptığımızda bakmayın. Arizona ile çok fazla yapıyorduk. iki yüz falan, iki yüz falan yaptığım olmuştu herhalde ben oynarken, kendim oynarken. iki yüzü falan geçti. dört yüzü falan görenler, üç yüzü dört yüz görenler oluyor abi diyenler oluyordu. Oluyordur. Arizona ile oluyor. Arizona ikinci topları diyorum ya, çok daha efektif bunlardan. O güzel vuruş. Son vuruş bizde kaldı. Son vuruş bizde kaldı. Bayağı da başarı almışız bu arada. Aslında sevdiğim iki gemi de bunlar. H M S Tiger'la bu. Bakalım bu güzel oldu. Düşmanla temas. Biz bunu nereden aldık? Battle Pass'tan mı aldık? Buradan. Ödül geldi. Bir tane de kutu açacağız. Zaten ben bu Battle Pass'ı doldurdum. yirmi binde şey verdi. Ee, gümüş para. Tamam, yavaş yavaş biriksin bakalım. Evet arkadaşlar, ben videomu izlediğiniz için şimdi size çok teşekkür ederim. En azından asıl hani güncel haberlere baktık. Biraz da sohbet ettik arkadaşlar. Birazcık da donanma oynadık. Bakalım, umarım da güzel olmuştur. Umarım bakalım asıl yeni güncelleme geldiği zaman, sezon geldiği zaman, başladığı zaman burada jetler bakalım nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz. Ben soru istek öneriniz varsa her zaman buradayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.